Altaş TV Ana Haber Bülteni'nden herkese mutlu akşamlar. Ben Nesrin Korkmaz. Günün ve gündemin öne çıkan başlıklarıyla karşınızda olacağım. Efendim, fakat haberlere geçmeden önce bugün biliyorsunuz Kurban Bayramı'nın ilk günü. Bizler de bu vesileyle Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimizle kutluyoruz. Birlik, beraberlik, huzur ve mutluluk getirmesini temenni ediyoruz. Ve ilk haberimizle başlayalım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bayram namazını Muğla'da kıldı. Cami çıkışı vatandaşlarla sohbet eden Cumhurbaşkanı'ndan birlik ve beraberlik vurgusu geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan bayram namazını Muğla'da kıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bayram namazının ardından camideki vatandaşlara da hitap etti.
Değerli kardeşlerim, Kurban Bayramı'nın bildiğiniz gibi hakikati Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam ile Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın arasındaki münasebet neyse inşallah bizler arasında da bu münasebet aynı şekilde tecelli etmeli. Birbirimizi sevmeliyiz. Bir beraber olarak bu millet yoluna devam etmeli. Ve akraba arasındaki muhabbeti devam ettirmeli.
Cumhurbaşkanı vatandaşlara birlik vurgusunda bulundu.
Bayramlar bu noktada, hele hele dini bayramlar bir vesiledir ve bu vesileyi en güzel şekilde icra etmeliyiz. Kurban Bayramı'nda bu yakınlığı yaşamalıyız, yaşatmalıyız. Yakınlarımızı ziyarette en ufak bir inşallah sıkıntı olmamalı. Dargınlar, küskünler varsa bir olmalıyız, beraber olmalıyız. Bu dargınlığı, küskünlüğü atmalıyız. Bahane mümkün değil. Bu bahaneleri aşarak inşallah milletçe bunu başarmalıyız. Biz Müslümanız. Müslümana da bu yakışır. Ben bunu başaracağımıza inanıyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan namaz çıkışı ise partililer ve protokolle de bayramlaştı. İslam alemi bir bayrama daha kavuştu. Kurban Bayramı kılınan bayram namazıyla başladı. Müslümanlar yaşlı genç demeden camilere akın etti. İlk bayramlaşmalar da yine camilerde yapıldı.
Allahu Ekber.
Dört gözle beklenen Kurban Bayramı geldi çattı. İslam alemi bir bayrama daha kavuştu.
Her zaman olduğu gibi birliğimiz, beraberliğimiz devam edecek. Özellikle bayram günlerinde bunu daha fazla göreceğiz, göstermemiz lazım.
Ordu'da Kurban Bayramı bayram namazının kılınmasıyla başladı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Tüm Türkiye genelinde olduğu gibi Ordu'da da bayram namazı için Müslümanlar genç yaşlı demeden camilere akın etti.
Görmüyor. Böyle bir durumda kesmiş olduğumuz kurbanın etini
Tekbirlerin getirildiği, duaların edildiği bayram namazında her sene olduğu gibi Ordulular bu sene yine ibadethaneleri doldurdu.
ziyaretleşelim, annemizi babamızı ziyaret edelim. Eğer uzakta iseler telefonla arayarak bayramlaşalım, tebrikleşelim ve bu şekilde yaparsak inşallah bayramımız gerçekten bayram.
Bayram namazını kılmak için saf tutan Ordulular bayram coşkusu içinde namazlarını kıldı. Vatandaşlar namaz kılınması ve dualar edilmesinin ardından birbirlerinin bayramlarını tebrik etti.
Allah kabul eylesin, Allah razı olsun, boş geçmeyelim. Allah kabul eylesin, Allah razı olsun, boş geçmeyelim.
Ordulu vatandaşlar kurban kesim ibadetlerini yerine getirmek için sabahın erken saatlerinde mobil mezbahanelerde yerlerini aldı. Tüm İslam aleminin heyecanla beklediği Kurban Bayramı geldi. Bayram namazının kılınmasının ardından Ordulular ibadetlerini yerine getirmek için kurban kesim noktalarına akın etti. Kurbanlıklar Allah'a kurban edilmek üzere Ordu'daki kurban kesim alanlarında hazır bulundu. Vatandaşlar kurban kesim noktalarında sırasıyla kurbanlarını kesti.
Ya bugünler çok güzel. Kurban bayramına erişmek, kurban kesmek çok insana bir huzur. Bir yılda bir kere, ömründe bir kere diyor değil mi? Yılda bir kere kesiyorsun. Bu insan için senede başına gelecek belaların, musibetlerin gitmesi için hayırlı bayramlar.
Biz de bugün burada yurt dışından geldik zaten ve onu da şu anda dini görevimizi yerine getirmekteyiz. İnşallah Allah'ın indinde de kabul olur. Allah bütün kurban kesenlerin kurbanını kabul eylesin. Hayırlı bayramlar diyorum buradan.
Dini görevlerini yerine getirdikleri için mutlu olduklarını söyleyen vatandaşlar herkesin Kurban Bayramı'nı kutladı.
Çok şükür hani Allah bunu bize nasip ettiği için şükürler olsun diyorum. İnşallah gönlünden geçen herkese de nasip olur. Çok uzatmadan sadece şunu söylemek istiyorum. Kurbanın asla etleri ya da kanları değil, Allah'a ulaşan niyetidir. Hem kurban kesenlere hem kestirenlere hem ulaşanlara bunu hatırlatmak istiyorum. Herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Hayırlara vesile olsun inşallah.
Herkesin Kurban Bayramı kutlu olsun, mübarek olsun.
Herkes çeliğiyle çocuğuyla beraber Kurban Bayramı'nı geçirmek nasip olsun sevdikleriyle. Allah kimseyi darda bırakmasın. Çok güzel bir duygu.
Önce bayram ya şükredeceğiz, sabır edeceğiz. Yani bunun sabrına ulaşan zaten sevabına erecek. Tabii ki bayram yapmamız lazım. Her şeyin en güzeli bayram. Bayramda başka güzellik yok. Yani ne diyebilirim başka? Allah tamamı neredesin? Herkesin bayramını tebrik ederim. Daim eylesin.
Ordu'da kurulan hayvan pazarlarında henüz satılamayan kurbanlıklar Kurban Bayramı'nın ilk gününde de alıcılarını bekledi. Kurban Bayramı'nın ilk gününde de Altınordu Hayvan Pazarı'nda kurbanlıklar alıcılarını bekledi. Bazı besiciler hayvanlarının birçoğunu satarken bazıları ise umudu sonraki günlere bıraktı. Vatandaşlar bayramın ilk gününde de hayvan pazarına giderek bütçelerine uygun kurbanlıkları aldı.
Hayvanımız var, sıkıntı yok. Yani istediği kadar var. Almak isteyenler gelip alabilir yani. Bayramın dördüncü günü buradayız.
Bayramın birinci günü, bundan sonra biraz alanları aldı zaten ama gurbetçiler gelip alabilirlerse onları bekliyoruz. 4 gün. 3 günün sonunda biter, 3 günün dördüncü gün öğleye doğru biter.
Besiciler Kurban Bayramı'nın son gününe kadar hayvan pazarında alıcıları bekleyeceklerini söylediler.
Birinci gün, ikinci gün, bugün daha kurbanın birinci günü. Yarın iki, üçüncü güne kadar gelebilir. Bekleriz. Gelen vatandaşlara yardımcı oluruz. Yani kurban bitmedi henüz. Bugün birinci gün. Gurbetten gelenler, yolda olanlar, yorgun olanlar. Belki adam dinleniyor. Bugün dinleneyim, yarın kurbanımı alacağım diyen vatandaş, o da gelebilir. Her zaman burada 3 gün. 3 gün boyunca millet burada. Gereği neyse herkese yardımcı oluruz.
İl dışından gelip kurbanlarını niyet edip kurban kesmek isteyenler, pazarda malımız var. Ordu pazarında. Küçük baş, büyük baş mevcut. Burada üçüncü güne kadar bekliyor vatandaş malını satmak için.
Kurbanlıklar var tabi, gelen alabilir yani. Daha uygun, önceki gibi de değil. Sonuna kadar buradayım. Yani kurban 2-3 gün daha buradayım yani.
Ordu'da faaliyet gösteren bir marketler zinciri geleneksel Kurban Bayramı organizasyonunu bu yılda gerçekleştirdi. Ordular kurbanlarını hijyenik ve sağlıklı bir ortamda kestirdi. Ordu'da faaliyet gösteren bir marketler zinciri kurban kesim hizmetini sürdürüyor. Geleneksel Kurban Bayramı organizasyonu bu yılda gerçekleştirildi. Kurban Bayramı organizasyonuna vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Ordular kurbanlarını hijyenik ve sağlıklı bir ortamda kestirdi. Kurban kesimi dini usuller yerine getirilerek yapıldı. Vatandaşlarsa kurbanları kesilirken kendileri için ayrılan bölümde ağırlandı.
Cenab-ı Allah tüm İslam aleminin hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ben bu sene eşim kesiyor. Herkese nasip eylesin Cenab-ı Allah. Birlik ve beraberliğimize daim eylesin.
İlk kez kesiyorum. Çok iyi yani, ne bileyim artık düzenini hoşuma gitti. Daha içeriği şu anda görmedik ama ya bu düzen hoşuma gitti gerçekten. Bekliyoruz, sıramızı bekliyoruz.
Vatandaşlar organizasyondan oldukça memnun olduğunu da dile getirdi.
İkinci yılımız. Öncelikle herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. İkinci yıl burada kurban ibadetini gerçekleştiriyoruz. Daha temiz, diğer yerlere göre daha düzenli.
Beklemek kaldı. Herkesin bayramını kutluyoruz. İnşallah hayırlara vesile olur. Burada üçüncü kez kestiriyoruz. Memnun oluruz ki kestiriyoruz yani.
Kurban kestiren vatandaşlara çeşitli ikramlarda da bulunuldu. Kurban Bayramı'nda her yıl yaşanan manzara bu yılda değişmedi. Ordu'da Kurban Bayramı'nın ilk gününde kurban keserken yaralanan 122 kişi hastanelik oldu. Acemi kasaplar hastanelik oldu. Kurban Bayramı'nın ilk gününde birçok vatandaş kurban keserek dini görevini yerine getirdi. Bayramın ilk gününde vatandaşların kimi belediyelerin kurduğu sabit ve mobil mezbahada, kimi de evlerinin bahçesi ve arazilerde kurbanlıklarını tekbirler eşliğinde kesti. Maalesef her Kurban Bayramı'nda olduğu gibi bu Kurban Bayramı'nda da acemi kasaplar hastanelik oldu. Kurbanını kesmeye çalışan bazı vatandaşlar bıçakla kendilerini yaraladı. İl genelinde ise bayramın ilk gününde toplam 122 kişi hastanelere başvurdu. Birçok yaralının yapılan tedavilerin ardından hastaneden ayrılırken bazı acemi kasapların ise kontrol altında hastanede tutulduğu bilgisi verildi. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca'dan vatandaşlara kurban eti tüketimi uyarısı geldi. Kurban Bayramı'nın gelmesiyle beraber Türkiye'nin dört bir yanında kurbanlıklar kesilmeye başlandı. Kurban Bayramı'nda aşırı ve yanlış et tüketimi ciddi kilo alımına ve önemli rahatsızlıklara zemin hazırlayabiliyor.
Konuya ilişkin Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca'dan önemli bir uyarı geldi. Bakan Koca sosyal medya hesabından Kurban Bayramı'nda et tüketiminde dikkat edilmesi gerekenlere ilişkin paylaşımda bulundu.
Yeni kesilen etin hem pişirilmesi hem de sindirilmesi zordur. Bu nedenle dinlendirilmeden tüketilen etler şişkinliğe ve hazımsızlığa yol açabilir. Kurban etini bir gün dinlendirdikten sonra tüketmek sağlığımız için daha faydalı olacaktır. Bayramda et tüketiminde porsiyon kontrolünü yapıp etin yanında sebze, salata, yoğurt ve tam taneli ürünleri tüketmeyi ihmal etmezsek dengeli beslenmeyi sağlamış oluruz.
Paylaşımında uzman diyetisyen Hümeyra Arslan'ın kurban eti tüketimiyle ilgili bilgilendirmelerinin olduğu videoya da yer veren Bakan Koca, kurban etinin mutlaka dinlendirilmesi gerektiğini vurguladı.
Haşlama, ızgara, fırında pişirme yapmalı, kızartma ve doğrudan ateşte pişirmeden kaçınmalıyız. Kurban Bayramı'nın gözdesi kavurmayı yaparken kuyruk yağı veya tereyağı eklemek yerine etin kendi yağı ve suyuyla pişirmeliyiz.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 9 günlük Kurban Bayramı tatilinin acı bilançosunu duyurdu. Yerlikaya tatilin ilk gününde 852 trafik kazası meydana geldiğini belirtirken bu kazalarda 5 vatandaşınsa hayatını kaybettiğini açıkladı. 9 günlük bayram tatili için yolculuklar günler öncesinden başladı. Türkiye'nin dört bir yanında kimi bu 9 günü memleketinde geçirmek, kimisi ise tatil yapmak için çevre yollarında araç yoğunluğu oluşturdu. Emniyet ve jandarma ekipleri de tatil öncesi vatandaşların can güvenliği için gerekli önlemleri alarak denetimlerini büyük bir hassasiyetle sürdürüyor. Fakat her bayram tatilinde olduğu gibi bu yılda tablo değişmedi. Hız ve dikkatsizlik nedeniyle kazalar da ardı ardına geldi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 9 günlük bayram tatilinin ilk gününde meydana gelen kazaların bilançosunu açıkladı. Yerlikaya 16 Haziran Cumartesi günü 852 trafik kazasının meydana geldiğini açıkladı. Bu kazalarda 5 kişi hayatını kaybederken 1427 kişi ise yaralandı. Yerlikaya 407.731 aracın denetlendiğini, 24.357 araca hız ve radar işlemi, 42.720 araca ise diğer işlemlerin yapıldığını açıkladı. İçişleri Bakanı'ndan sürücülere hız yapmamaları ve kurallara uymaları konusunda da uyarı geldi. Yolculuklar sizleri sevdiklerinize kavuşturmak için vardır, ayırmak için değil ifadelerini kullandı. Ordu'da her yıl gerçekleştirilen Kent Bayramlaşması bu yılda düzenlendi. Kent Bayramlaşması'nda Ordu protokolü tam kadro yer aldı.
Kurban Bayramı münasebetiyle Ordu Valiliği'nin ev sahipliğinde düzenlenen Kent Bayramlaşması yoğun bir katılımla yapıldı. Valilik yerleşkesindeki sosyal tesiste gerçekleştirilen Ordu Kent Bayramlaşması programına Vali Muammer Erol, MHP Ordu Milletvekili Naci Şanlıtürk, CHP Ordu Milletvekili Seyit Torun, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Vali Yardımcıları Hacı Mehmet Kara, Burak Keser, İlçe Kaymakamları, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Numan Öksüz, İl Emniyet Müdürü Atilla Aksoy, ilçe belediye başkanları, siyasi parti, meslek ve sivil toplum kuruluşları temsilcileri, iş insanlarıyla vatandaşlar katıldı. Vali Muammer Erol Kent Bayramlaşması programına gelen misafirleri karşılayarak bayramlarını kutladı. AK Parti Ordu İl Başkanlığı'nda parti üyelerinin katılımıyla bayramlaşma programı düzenlendi. AK Parti Ordu İl Başkanlığı'nda bayramlaşma programı düzenlendi. Kurban Bayramı münasebetiyle il binasında düzenlenen programda AK Parti Ordu İl ve İlçe Teşkilatı tam kadro yer alırken Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, AK Parti Ordu Milletvekili Mustafa Hamarat, MKYK üyesi Fahrettin Yaşlı ve ilçe belediye başkanları da katıldı. Programda AK Parti Ordu İl Başkanı Selman Altaş programa gelen herkesi karşılayarak bayramlarını kutladı. Programda AK Parti Ordu İl Başkanı Selman Altaş, AK Parti Ordu Milletvekili Mustafa Hamarat, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler ve AK Parti MKYK üyesi Fahrettin Yaşlı bir konuşma gerçekleştirdi.
Partimizin en güzel özelliği büyük bir aile olması. Bunu özel günlerimizde, parti buluşmalarımızda, etkinliklerimizde ve en önemlisi bayramlarımızda hep beraber görüyoruz. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın riyasetinde gerçekleştirmiş olduğumuz tüm programlarda parti mensuplarımızın, davasına gönül vermiş arkadaşlarımızın, abilerimizin, ablalarımızın programlara katılışını hep beraber şahit oluyoruz. Bu gönülden geldiği için gerçekten bu şekilde gerçekleşebiliyor. Bunu da oluşturan Sayın Cumhurbaşkanımıza ben sizlerin de huzurunda teşekkür ediyorum. Efendim herkesin programları var. Kurban Bayramı yoğun bir bayram, yoğun bir gün. Ben şimdiden katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Daha nice nice bayramlara inşallah hep beraber ulaşma dileğiyle bayramımız mübarek olsun diyorum ve sözü.
Siyasette bizden daha fazla millete vakit ayırmaya niyetleri olmadığı için önümüze geçemiyorlar.
Onun için biz aynı şeyde ne yaptığımızı bilen bir topluluk olarak aynı samimiyette yolumuza devam edeceğiz. Dünyadaki de kardeşliğe, barışa, dünya huzuruna da en büyük katkıyı aslında önümüzdeki en önemli adım atarak yapıyoruz. En küçük adım, önümüzdeki doğru adım atarak yapıyoruz. Onun için hepinizi tebrik ediyorum. Bayramınızı en güzel, en içten dileklerimle kutluyorum.
Sizden beklediğimiz sadece seyreden olmayın. Hep beraber bu makinanın, bu parçanın unsurları olarak işin içinde olalım. Hepimiz bir arada istişare edelim ve çok güzel noktalara doğru inşallah gideceğimizi düşünüyorum. Allah ağzımızın tadını bozmasın. Bayramımızı tebrik ediyorum. Babaların <laughs> Babalar Günü'nü de tebrik ediyorum. İnşallah. Daha annelerinkini kutlamıştık zaten. Anneler şey yapmasınlar. Zaten dünyayı erkekler yönetiyor ama erkekleri de kadınlar yönetiyor. <laughs> Onun için fark etmiyor yani. Sonuç size gene size geliyor. Tekrar teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
Ben de bu bayramların toplumsal bağları kuvvetlendiren yönüne dikkat çekmek istiyorum. Bu bayramlar tabii siyaset üstü günler, siyaset üstü eylemleri gerektiren bir gün. Dolayısıyla biz bugün de sadece kendi aramızda değil, tüm vatandaşlarımızla bayramlaşmak, kucaklaşmak durumundayız. Zaten siyasetin temel amaçlarından birisi de bu.
Konuşmaların ardından bayramlaşma programı toplu hatıra fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi. Kurban Bayramı'nın ilk günü geride kalırken bayramın diğer günlerinde havanın nasıl olacağı merak ediliyor. İşte bu sorunun yanıtı haberimizde. Kurban Bayramı'nın büyük çoğunluğunda Ordu'da yağış etkili olacak. Kurban Bayramı'nın ilk günü geride kalırken bayramın diğer günlerinde havanın nasıl olacağı merak ediliyor. Kurban Bayramı arifesinde Ordu genelinde fırtına etkili olmuş ve kentin bazı kesimlerinde yağışlı hava etkisini göstermişti. Meteoroloji Genel Müdürlüğü yeni haftaya dair son hava durumu tahminini yayınladı. Ordu'da yağışlı havanın salı gününe kadar etkili olması bekleniyor. Hava sıcaklıkları Ordu'da çarşamba gününden itibaren yeniden yükselerek 26 dereceye kadar çıkacak. Yetkililer yağışlarla birlikte oluşabilecek olumsuz durumlara karşı vatandaşları uyarırken aşırı sıcaklarda ise dışarı çıkmaması yönünde tavsiyede bulundu. Ordu'nun Kabadüzü ilçesinde otomobilin uçuruma yuvarlanması sonucu 3'ü çocuk 5 kişi yaralandı. Yaralılar ambulanslarla hastanelere kaldırıldı.
Otomobil uçuruma yuvarlandı, 5 kişi yaralandı. Kaza Kabadüz ilçesi Kirazdere mahallesinde meydana geldi. Galip Yetkin yönetimindeki otomobil Kirazdere mahallesinde yaklaşık 200 metrelik uçuruma yuvarlandı. İhbar üzerine bölgeye jandarma, itfaiye ve 112 acil sağlık ekipleri sevk edildi. Kazada sürücünün yanı sıra araçtaki Mert, Poyraz ve Çınar Yetkin'le Aynur Çakmak da yaralandı. Yaralılar ambulanslarla Ordu'daki hastanelere kaldırıldı. Alınan ilk bilgilere göre yaralıların durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Ordu'nun Kumru ilçesinde yangın paniği yaşandı. İlçenin Esence mahallesinde 3 katlı bir binanın çatısında sebebi bilinmeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Alevlerin bir anda sardığı çatı alevlere teslim oldu. İtfaiye ekipleri olaya anında müdahale ederken olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Devam ediyoruz efendim. Ordu İl Emniyet Müdürlüğü Babalar Günü'nü unutmadı. Sosyal medya hesabından bu özel güne dair anlamlı bir video paylaşan Emniyet Müdürlüğü tüm babaların Babalar Günü'nü kutladı. Ordu İl Emniyet Müdürlüğü'nden Babalar Günü'ne özel anlamlı paylaşım. Ordu İl Emniyet Müdürlüğü Babalar Günü'nü unutmadı.
Sokağın başında göründüğünde tüm dünya benim oluyordu sanki.
İl Emniyet Müdürlüğü sosyal medya hesabı üzerinden paylaştığı anlamlı videoda güvenlik güçlerinin ve emniyet teşkilatında çalışan babaların çocuklarıyla olan diyaloglarına yer verildi.
Ama biliyordum sen hep yanımdaydın ve ben seninle hep güvendeydim. Biliyordum her adımımda yanımda olduğunu.
Emniyet Müdürlüğü paylaşımında baba çınar ağacı gibidir. Meyvesi yoktur ama gölgesi yeter. Vatanımızın birlik ve bütünlüğü için hayatlarını feda eden kahraman şehit ve gazilerimizin babaları başta olmak üzere evlatlarını en iyi şekilde hayata hazırlayan ve her kötülükten canı pahasına koruyan hayatımızın ulu çınarları tüm babaların Babalar Günü kutlu olsun ifadelerine yer verildi.
Efendim bizler de bu haber vesilesiyle hayatımızın güç ve güven kaynakları babalarımızın Babalar Günü'nü kutluyoruz. Başta şehit ve gazi babaları ve kendi babam olmak üzere iyi ki varsınız demek istiyorum. Ve bu haberle birlikte ana haber bültenini noktalıyoruz. Yarın saatler 18.30'u gösterdiğinde yeniden görüşene dek mutlu akşamlar.